Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Size <clears throat> güneşimizle ilgili ufak bir video hazırlamak istedim. Spesifik olarak aslında güneşimizin bizi nasıl ısıttığını, etrafını nasıl enerji yaydığını anlatacağım. Ama tabii önce ufak bir giriş yapayım dedim. BasarCos sunar, görüyorsunuz. Evet, Güneş hakkında temel bilgiler arkadaşlar. Güneş sisteminin tümünün kütlesini neredeyse tek başına oluşturur. Bu arada bu videoda kabaca arkadaşlar çoğu şey yuvarlak hesap olacak. Yani fazla teknik detaylara girmeden kabaca vermek istiyorum bazı şeyleri. Hani dolayısıyla işte aslında bunun değeri şu kadar, bunun değeri şu kadar falan gibi göz atmaya gerek yok. Normal yuvarlak olmayan değerleri yani biliyorum ve zaten edinebiliriz internetten, problem yok. Bu şöyle arkadaşlar, tümünü neredeyse derken %99.85 mi 86 mı ne, yani düşünün bütün gezegenler, asteroidler, kalan kuyruklu yıldızlar, her şey 10 binde 14 ediyor. Yani binde bir buçuğu ediyor Güneşin kütlesinin. Güneş sisteminin kütlesinin. Güneş çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşuyor arkadaşlar. Yaklaşık 4'te 3'ü hidrojen, 4'te 1'i helyum. Yaklaşık tabi. Daha ağır elementler de var ama çok az miktarda. Dünyadan 1 milyon kattan fazla büyük. Zaten biraz sonra ufak parametreler vereceğim. Dünya ile Güneş arasındaki uzaklık yaklaşık 150 milyon kilometre. Bu azalıyor ve artıyor. Bilmeyenler için hatırlatayım arkadaşlar. Gezegenlerin Güneş etrafındaki yörüngesi eliptik. Elips yani. Bir daire değil. Ama daireden çok az sapmış bir elips. Yani yumuşak bir madde gibi düşünürsünüz arkadaşlar şeyi. Normal mükemmel bir küre alın. Alttan üstten şöyle pıt pıt yapın azıcık. Azıcık bozulur ya, küreselliği çok az bozulur. O kadar bozulmuş mertebede. Onun için bu işte 151,5 milyon, 148,5 milyon kilometresinde değişiyor. Ama yaklaşık 150 milyon kilometre kabul ediyoruz ve biz buna bir astronomik birim diyoruz. Hani AU da diye geçer. Yabancı kaynaklara Astronomical Unit. Yani bunu görürseniz şaşırmayın. Güneş yaklaşık 4,5 milyar yaşında. Ve bu bizim bildiğimiz haliyle yaklaşık 5,5 milyar yıl daha devam edecek. Çok çok ufak bir büyüme söz konusu. Çok yavaş. Bizim tespit edebileceğimiz değil ama yani 5,5 milyar yıl sonra şu an gördüğümüzden biraz daha büyük olacak. Özellikleri arkadaşlar, spektral tip diye bir şey var. Bu enteresan bir sınıflama var. En büyük yıldızlar O, B, A, F, G, K, M diye gidiyor. Sonra daha da küçük tipler var ama Güneş tam ortalarda kalıyor arkadaşlar. G2. O da 0'dan 9'a kadar sayılar var. 0 en şeyi, yani G'nin altında 10 tip var. F'nin altında 10 tip var. İşte F0, F1, F2, F3, F4 diye gidiyor. F9 oluyor. F9'dan sonra G0 geliyor. Yani O0, O9. Gerçi O0 pek yok da önemli değil. B0, B9, A0, A9, F0, F9, sonra G0, G9. Biz G2'deyiz. Bu gördüğümüz 5 ise arkadaşlar şöyle ifade edeyim. İnsan ne oluyor arkadaşlar? En başta bebek oluyorsunuz. Bebeklik ve çocukluk bir arada diyelim. Sonra yetişkinlik oluyor. Sonra yaşlılık oluyor ya. Sonuçta bizim ömrümüzün en uzun kısmı yetişkinlikte geçiyor. İşte bu 5 de yıldızlar için ondan bahsediyor. Ömrünün en uzun kısmını geçeceği yerinde yetişkinliğinde. Ana kol deniyor buna. İngilizcesi main sequence. İlgilenenler için söylüyorum. Görürseniz diye. Biz ana kol diyoruz. Dolayısıyla şu an Güneş ömrünün en uzun kısmını geçireceği yerde 10 milyar yılı burada geçirecek. İşte bundan önce birkaç yüz milyon yıl geçirdi. Bundan sonra 1 milyar yıl civarı bir süre geçirecek. Sonra da ölüm kısmına girecek. Ölüm kısmı dediğimiz arkadaşlar yok olma yok. Yani termal ölüm oluyor, ıssıl ölüm oluyor. Artık etrafına enerji veremiyor, küçülüyor ve soğuyor ve öyle kalıyor. Çok detaylara girmiyorum dediğim gibi. Esas olarak güneşin bizi nasıl ısıttığını şey yapacağım. Daha önceki videolarda biraz bir temel oluşturayım derken biraz fazla vermişim. Yani bir sürü insan biz anlamadık fazla geldi falan dediler. Onun için gidiyorum. Kütlesi 2 çarpı 10 üzeri 30 kilogram arkadaşlar. Bu dünyanınkinden yaklaşık 300 bin kat fazla kabaca. Yani bir anlamak için. Çünkü arkadaşlar sayı o kadar büyük ki. Şimdi ben size trilyon kere trilyon kere 2000 ton desem, yani trilyon ton ne? Trilyon tane trilyon ton ne? İnsanı aşıyor yani aklını. Onun için işte dünyanınkinden yaklaşık 300 bin kat büyük. Gücü arkadaşlar bu yani her saniye ürettiği enerji saniyede 4 çarpı 10 üzeri 26 joule. Yani dünyada üretilmiş en büyük atom bombasından milyonlarca kat fazla, öyle söyleyeyim kabaca. 700 bin kilometre çapı var. Dünyanın 6300 kilometre yaklaşık olarak. Dolayısıyla hani dünyanın 100 katından fazla yarıçapı var. Zaten onun için içerisine 1 milyon tane dünya sığıyor. Sonuçta bunlar yaklaşık küresel cisimler arkadaşlar. Yarıçaplar arasındaki oranın kübünü aldığınız zaman hacimler arasındaki oranı buluyoruz. Yoğunluk, özgül ağırlık, öz kütle sudan biraz daha ağır. 1.4 gram bölü santimetre küp. Fakat arkadaşlar bu düzgün bir dağılım değil. Merkez çok yoğun. Dışarı doğru geldikçe yoğunluk azalıyor. Toplam ortalama özgül ağırlık 1.4 gram bölü santimetre küp. Yani biliyorsunuz suyun biridir kabaca. Yüzey sıcaklığı yaklaşık 5800 derece Kelvin. Bizim bildiğimiz derece değil ama bir mutlak sıfır var. Aşağı yukarı aynı yerde.
Merkez sıcaklığı da yaklaşık 15 milyon derece. Zaten arkadaşlar güneşin bizi ısıtmasına sebep olan şey, yıldızlarla gezegenlerle şey bu merkez sıcaklığı. Merkez sıcaklığı çok yüksek olduğu için füzyon yani çekirdek birleşme reaksiyonu gerçekleşebiliyor. Geleceğim şimdi. Yapısı arkadaşlar işte şurada görüyorsunuz çekirdeği var. Yaklaşık bir %20 yarıçapa kadar. %20'den 75'e kadar radyatif bölge var arkadaşlar. Yani radyasyonun hakim olduğu bölge. Enerji taşımada radyasyon hakim. Fotonlarla enerji taşınıyor. Sonra o ikisinin arasında çok küçük bir geçiş bölgesi var. Sonra konvektif bölge var. Konvektif bölgede arkadaşlar enerji konveksiyona taşınıyor. Konveksiyon kaloriferlerden örnek verirsem daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Şimdi kalorifer ne yapıyor arkadaşlar? Kendisi ısınıyor. Ve mümkün mertebe yüzeyleri büyük oluyor biliyorsunuz. Hani böyle parça parça olur ya. O temas yüzeyi maksimum olsun diye o enerjisini kaybediyor. Etrafındaki hava ısınıyor. Isınan hava yükseliyor. Sonra aşağı doğru iniyor ve dolayısıyla o ortamın sıcaklığı artıyor. Konveksiyon işte bu. Bu ısının böyle iletilmesi demek. Isının diğer iletilme yöntemlerinden bir tanesi de kondüksiyondur arkadaşlar. Kondüksiyon da şudur. Sıcak çay içerken kaşığınızı çayın içinde bırakırsanız kaşığınızın çayın içinde olmayan kısmı da ısınır. Niye? Çünkü arkadaşlar metal katı olduğu için metalin molekülleri ve atomları sıcaklığı yukarı doğru iletir. Dolayısıyla çayın içinde olmayan sapı bile ısınır. Hatta eliniz bile yanabilir eğer çay yeterince sıcaksa. Bu da kondüksiyon. Bu da çekirdekte hakim olan şey. Yani çekirdekte kondüksiyon, radyatif bölgede radyasyon, konvektif bölgede konveksiyon hakim. Sonra yüzeyi var. Fotosfer deniyor. Bu bizim çıplak gözle görebildiğimiz yer. Bunu daha içerisinde biz göremiyoruz. Fotosfer donuk. İçeri baktığınız zaman içerisi gözükmüyor. Sonra atmosferik tabakaları var. Kromosfer bu çıplak gözle gözükmüyor. Özel bir tabaka. Ondan sonra korona var. Korona taç demek. Yani virüsle karışmasın. O virüsün de şekli bir kısmı bir yerine taca benzemiş. Onun için koronavirüs deniyor. Güneşin yüzeyinde bir takım özellikler var. Güneş lekeleri olabiliyor. İşte yarı gölgeleri, gölgeleri olabiliyor. Ona bir başka ayrı bir resim ayırdım. Bu da güneş rüzgarı arkadaşlar. Güneşin etrafına saçtığı parçacıklar. Bunlar dünyaya kadar varıyor. İşte manyetik fırtına falan falan dedikleri zaten bu. Bu rüzgar şiddetleri şöyle oluyor. Flare var. Bunlar güneş parlamaları. Prominence diye bir olay var. Bu girmeyeyim ona. Evet. Şimdi kenar kararması ve lekeler. Buna özel olarak şunun için gittim sırf arkadaşlar.
Bazen hatırlarsanız böyle uzun yayın olacağı zaman işte ben gündüz nöbetçiyim, okula gitmem lazım falan falan derim hafta sonu falan falan, belki hatırlıyorsunuzdur. Onun sebebi işte bu. Bizim bölümümüzde bir adet teleskop var. Gündüzleri güneşe bakıp gözlem yapıyoruz. Bunları çiziyoruz biz. 70 yıldır falan. Yani ve hiçbir istisnası yok, affedersiniz. Hiçbir şekilde yani şu an koronadan dolayı durmuş durumda. Ama onun dışında arkadaşlar bayram, seyran, yılbaşı hiçbir şey engellemiyor. O gün bir nöbetçi insan oluyor. Kimse o gidiyor alıyor. İşte ben gidiyorum, arkadaşım gidiyor, öbür arkadaşım gidiyor. Belli bir döngüsü var. İşte uzun yayınlarda bazen bir gideyim havaya bakayım falan diyorum ya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Hava komple kapalıysa bundan tabii yapmanız gerekmiyor. Ama hava arada sırada açıyorsa bunun alınması lazım. Dolayısıyla şimdi mesela sabah 11'e kadar kapalı ama 12'de hava açıyorsa ben bunu almak zorundayım. Nöbetçi bensem. Onu diyordum. İşte böyle böyle lekeler görüyoruz. Bu arada burada gördüğünüz arkadaşlar şu küçücük nokta var ya, şu siyah küçük nokta. Mouse üzerine tutuyorum. O dünya kadar. Belki o civar bir şeydir. Bunlar işte böyle lekeler, böyle şeyler görüyorsunuz güneş yüzeyinde. Bunlar biraz daha soğuk. Onun için böyle gözüküyorlar. Biz bunlara leke diyoruz. İngilizce sunspot. Şurada kenarda görüyorsunuz. Şimdi bakın diskin merkezine bakın. Bayağı hani açık grimsi bir renk var değil mi? Halbuki diskin güneşin kenarına doğru bu renk koyuluyor. Buna kenar kararması deniyor. Bunda adı limb darkening. Bunu da görüyorsunuz. Oralardan daha az ışık alabildiğimiz için. Evet. Şimdi güneş sabiti diye bir şey var arkadaşlar. Esas bunlar girişti. Esas girmek istediğim şey güneşin bizi nasıl ısıttığı. Şimdi bir kere önce güneşin ne kadar enerjik olduğunu gelelim. Güneş sabiti diye bir şey var arkadaşlar. Bu güneşin dünya yüzeyine, atmosferin dışına yani her saniyede her metrekaresine ulaştırdığı enerji miktarı. Bu yaklaşık 1360 joule. Yani benim söylediğim birimlere dahil ettiğim zaman 1360 watt bölü metrekare yapıyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Biz dünyanın etrafına bir panel, böyle inanılmaz bir yapı yapabilsek ve onu güneşin bize gönderdiği enerjiyi hasat edebilsek, yani işte ne bileyim atıyorum bir gecede dünyanın 500 yıllık enerjisi falan çıkar. Yani inanılmaz bir enerji geliyor aslında. Ama tabii işte bizim güneş çiftliklerimiz bir kere atmosferin altında, atmosferde çok ciddi bir ışık kaybı oluyor. Ayrıca etkinlikleri çok iyi değil falan falan. Dolayısıyla enerji hala bir sorun. Ama yani güneş aslında bizim ihtiyacımız olan bütün enerji rahatlıkla veriyor.
Evet. Şimdi güneşin nasıl enerji üretti arkadaşlar? Şimdi güneşin merkezi 15 milyon derece demiştim. Ayrıca yoğunluğu da çok yüksek arkadaşlar. Şimdi dünyada yapılan atom bombalarında fisyon, yani çekirdeklerin ayrılması prensibi kullanılıyor. İşte içeriye kararsız bir element konuyor. Bir şekilde ayarlanıyor. O element ayrılıyor. Çok fazla enerji açıkçıyor ve bomba patlıyor. Bir patlamayla yayılıyor. Güneş bunun çok tam tersini yapıyor. Çok daha kuvvetli bir şey. Füzyon yapıyor. Yani atomları iç içe sokarak daha büyük kütleli atomlar oluşturuyor. Şimdi bunda problem şu. Bunu şu an mutlaka hatırlarsınız arkadaşlar. Sosyalci, sayısalcı fark etmez. Sözelci, dilci. Artı ile artı birbirini iter. Eksi ile eksi birbirini iter. Artı ile eksi birbirini çeker. Bunu hatırlarsınız. Şimdi elementlerin çekirdeğinde arkadaşlar proton oluyor. Bütün elementlerin çekirdeğinde proton ve nötron öbekleri olur. Element ne kadar karmaşıksa o kadar çok olur ama yani çekirdek budur. Elektronlar etrafta dolaşır. Dolayısıyla siz iki elementi birbirine ittiğiniz zaman artıları birbirinize itiyorsunuz ya. Bunlar birbirini dışarı doğru itiyor. Ve siz ne kadar yaklaşırsanız o kadar kuvvetli bir şekilde dışarı itiyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz dünyada iki tane proton, yani hidrojen, en basit element hidrojendir. Bir tane proton var sadece çekirdeğinde. İki tane protonu bile birbirine itemiyoruz biz. Yani onlar birbirine o kadar şiddetli dışarı itmeye başlıyor ki biz onları birleştiremeden onlar dışarı sekiyor. Fakat güneşin merkezinde inanılmaz yoğunluk ve sıcak olduğu için arkadaşlar parçacıklar çok çok hızlı hareket ediyor. Dolayısıyla ve tabii çok çok fazla milyonlarca ton madde var düşün veya milyarlarca ton. Dolayısıyla her saniye buna birbirine çarpışabiliyor. Yani proton protona girip kafa kafaya tokuşabiliyor. Buna proton proton zincirleme reaksiyonu deniyor. PP reaksiyonu deniyor. Güneşin sıcaklığında arkadaşlar baskın reaksiyon, dominant reaksiyon PP. Bir de CNO diye bir şey var. O biraz daha az etkin bir şey. Bu PP'nin de kendi altlarında varyasyonu var. Onlara girmeyeceğim. Burada kimin etkin olduğu tamamıyla sıcaklığa bakıyor arkadaşlar. Proton proton varyantlarının hangisi hakim veya işte karbon, azot, oksijen yani CNO döngüsünde hangisi hakim. Şimdi güneşte CNO biraz az oluyor çünkü güneş biraz görece olarak soğuk. 15 milyon derece ama daha da sıcak olması gerekiyor CNO'nun hakim olması için. Böyle. Ve arkadaşlar bir yıldızın yani esas yetişkinlik dönemi bu PP, yani daha doğrusu hidrojen yakması. Biz ona yakma diyoruz. Yani ve arkadaşlar reaksiyonun bir özeti şu. Ortamdaki iki tane proton, yani her hidrojen çekirdeği birleşiyor. Ve döteryum oluştu. Bu arkadaşlar hidrojen. Ama hidrojenin bir izotopu. İzotop ne demek? Şimdi kısaca bir özetleyeyim. Sözelcileri kaybetmeden yapmak istiyorum.
Şöyle hemen şöyle yapalım. Yeni slide. Evet, şöyle şöyle yapalım. Evet, biraz şey olacak ama ops. Dur dur dur. Dur. Bir dakika, şimdi olacak. Evet. Affedersiniz, ekstra bilgi gerektiğini fark ettim. Şimdi arkadaşlar bu X elementin sembolü, şu X elementindeki protonların sayısı, şu da toplam çekirdeğin kütlesi. Hemen yazalım şunu şuraya. Evet. P X elementinin çekirdeğindeki proton sayısı. A X elementinin çekirdeğindeki proton ile nötron sayılarının toplamı. Şimdi arkadaşlar bir elementin hangi element olduğunu belirleyen tek şey çekirdeğindeki proton sayısı, şu P. 1 ise hidrojen, 2 ise helyum, 3 ise lityum, 4 ise berilyum, böyle gidiyor. Başka hiçbir şey belirlemiyor. Şurada iyonizasyon seviyesi olabilir. Şöyle şöyle yapayım. Mesela örneğin. Peki bu A ne işe yarıyor dersiniz arkadaşlar. Bu da işte izotop belirtiyor. İzotop şu demek. Bir elementin farklı sayıda nötron sayılarına sahip diğer versiyonları. Evet. Şimdi proton sayısı P'dir her zaman. Nötron sayısı A eksi P'dir. Elektron sayısı P artı iyonizasyon seviyesi. Daha doğrusu P eksi iyonizasyon seviyesi diyelim. Daha rahat, doğru olur. Evet arkadaşlar. Şimdi burada mesela 2 artı var. Ne demek? 2 tane elektronu vermiş. Dolayısıyla bu elementin atıyorum elektron sayısı eksi 2 olacak. Bir örnek yapayım hemen şuraya. Bir dakika, hemen şöyle yapalım. 2, 1, Hidrojen artı. Affedersiniz. Bunu daha önceden hazırlasam daha iyiydi ama anlatırken fazla karmaşık olacak karar verdim. Arkadaşlar bu elementin proton sayısı 1. Direkt buna bakıyoruz. Nötron sayısı, hatta şunu 3 yapalım da daha anlaşılır olsun. Şunu eksi yapalım. Şimdi daha iyi bir örnek oldu arkadaşlar. Bu element için proton sayısı direkt 1. Neden? Çünkü şu zaten direkt proton sayısıydı. Nötron sayısı 3 eksi 1. Kütle numarası eksi atom numarası. Bunun diğeri de atom numarası. İyonizasyon seviyesi de, pardon, elektron sayısı da iyonizasyon seviyesi neymiş? Eksi 1 değil mi? Bir tane eksi var sadece. Dolayısıyla 1 eksi eksi 1 eşittir 2. Bu elementin proton sayısı 1, nötron sayısı 2, elektron sayısı da 2. Örneğin bu niye böyle bir farklı puntoya geldi? Ne garip. Efendim garip oldu peki. Ha, bunlar şey, anladım ben, lanet olsun. Bunlar şey kalmışlar. Şimdi oldu. Okey. Evet. Biraz ekstra bilgi oldu. Şunu düzeltelim yerine. Proton başında atalım. Nötron, elektron sayıları. Okey. Şimdi arkadaşlar, dolayısıyla burada görünen şey bu D, aslında bu şöyle olacak. No, öyle yapma be. Düzeltelim. Heh. Evet. Bunun doğrusu bu. Şimdi arkadaşlar peki diyeceksiniz ki bu bir hidrojen değil miydi? Niye D sembolü koydun? Arkadaşlar şöyle, hidrojen evrende en yaygın element. Dolayısıyla izotopu olan döteryum da çok çok yaygın. Ona bir kısa yol olsun diye böyle demişler. Aslında bu tabi H1,2 diye gösterilmesi lazım. Doğru yol o. Yani bu yine bizim bildiğimiz hidrojen. Hidrojenin izotopu olan döteryum bu. Dolayısıyla evet. Böyle. Bunu düzelttik. P'ler protonları gösteriyor. Helyum, hidrojen çekirdeği demek aynı zamanda aynı şey. Ne oluyor arkadaşlar? İki tane proton reaksiyona giriyor. Bir döteryum oluşturuyor. Artı bir pozitron oluşturuyor. Bu pozitif yüklü elektron. Elektronun karşı parçacığı. Artı biraz enerji açığa çıkıyor.
Sonra o döteryumla bir tane daha proton reaksiyona giriyor. Helyumun bir izotopu oluşuyor. Normal bizim bildiğimiz helyum arkadaşlar. Doğada kullandığımız, duyduğumuz, bildiğimiz helyum 4 helyum. Bu 3 helyum. 3 helyumla enerji çıkıyor ortaya. Sonra bu reaksiyonların tabii trilyonlarca trilyonlarca her saniye olduğu için 2 tane 3 helyum bir arada reaksiyona girip 4 helyum artı 2 proton artı biraz daha enerji ortaya çıkartıyor. Sonuçta arkadaşlar toplam sadeleşmiş reaksiyon 4 tane protondan bir tane helyum oluşuyor ve enerji açığa çıkıyor. Enerji, toplam enerji de arkadaşlar bu aşamada şu aşamada ve bu aşamada ve bu aşamada açığa çıkan enerji aslında tam olarak böyle değil. Bunu silelim. Çünkü burada bu aşamanın yarısını almak lazım. 26.73 mega elektronvolt enerji açığa çıkıyor. Elektronvolta girmeyeyim. Zaten yeterince karmaşık yaptım. Evet. Böyle kalabilir. Bunu arkadaşlar daha anlaşılır miktarlara çevirdiğimiz zaman 1 gram hidrojenden açığa çıkan enerji 645 gigajoule. Bu da tabii arkadaşlar yine akla alabilecek bir sayı değil. Hatırlarsanız kilo 1000 demek, mega milyon demek, giga milyar demek. Yani 645 milyar joule. Bu burada 1 gram hidrojenden. Güneş her saniye 4 milyon ton hidrojen yakıyor. Yani bu enerjinin 4 milyar katı çıkıyor her saniye açığa. Ve arkadaşlar bu ise daha anlaşılır bir şey. Biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı'nın sonunda Amerika Japonya'ya 2 tane atom bombası attı. Hiroşima'ya Little Boy muydu neydi? Nagasaki'ye de Fat Man. Bu yaklaşık olarak Hiroşima'ya atılan nükleer bombanın %1'i. 1 gram hidrojenden çıkartıyor bunu güneşe arkadaşlar. 1 gram hidrojen. Yani burada şöyle oluyor. Burada çok az bir miktar kütle enerjiye dönüşüyor. Einstein E eşittir mc karesiyle bu oraya çıkıyor. Bunu işte dediğim gibi 1 grama çevirdiğiniz zaman 1 gram hidrojen için toplam gereken enerji, toplam açığa çıkan enerji 645 gigajoule. Ve enteresan bir şey arkadaşlar, bu enerjinin, üretilen enerjinin fotonlarla güneş yüzeyine taşınması 1 milyon yıla yakın sürüyor. Neden?
Yani hani hep derler ya, güneş bize 8 dakika uzakta. Güneş yok olsa biz 8 dakika sonra anlayacağız. İşte ışığı 8 dakika sonra kesecek. Bunlar doğru arkadaşlar. Fakat bize güneşin gelen ışığı 1 milyon yıl artı 8 dakikalık. Neden? Çünkü arkadaşlar şimdi merkezde bir reaksiyon oldu. O reaksiyondaki enerji açığa çıktı. Şimdi o kadar yoğun ki orası arkadaşlar. O aşağı çıkan enerji fotonla taşınıyor. Foton işte atıyorum trilyonda 1 milimetre gidip başka bir şeye çarpıyor. Şimdi çarptığı zaman o tekrar yayınlandığında geri merkeze doğru gönderilebilir veya ileri doğru gönderilebilir. Yani bize doğru. Dolayısıyla bu tekrar tekrar yani tutması gereken şans miktarını düşünün. Yani deniyor 1 bölü 2'yi veya 1 bölü 10'u oluyor olmuyor. Geri dönüyor. Oluyor olmuyor oluyor olmuyor. Tabii ufak ufak ilerliyor mu bir kısmı arkadaşlar. Her saniye böyle hani trilyonlar trilyonlar mertebesinde foton açığa çıktığı için en de sonunda onda bir de olsa sürekli ufak ufak bir kısmı ilerliyor. Dolayısıyla oradan oraya çıkması, çekirdekten çıkması 1 milyon yıla yakın sürüyor. Ondan sonra oradan yukarıya doğru yavaş yavaş geliyor. Sonra yoğunluk kazanınca zaten iyice büyük bir hızla geliyor. Özetle arkadaşlar yani güneşin bizi ısıtma prensibi 4 tane proton alıyor. Bir araya sokuyor. Bir araya getiriyor. Ve bir tane helyum yapıyor. Peki şimdi arkadaşlar niye en başta 5,5 milyar yıl dedim? Çünkü güneşin merkezinde çok fazla hidrojen olmakla birlikte sonsuz değil. Değil mi? Hiçbir şey sonsuz değil. Bitecek yani. İşte arkadaşlar güneşin merkezindeki hidrojen yaklaşık bir 5,5 milyar yıl daha dayanacak. Bu şu anki davranışını sürdürmeye. Sonra azalınca arkadaşlar şimdi güneşte ne var? İçeri doğru onu çökmeye çalışan bir kütlesi var. Değil mi? Şimdi mesela siz kendi iradenizle ayakta duruyorsunuz değil mi? Yani ayakta dururken kendi iradenizle ayakta duruyorsunuz. Şuurunuzu yitirseniz ne olur? Yere yatarsınız. Niye? Çünkü aslında vücudunuz öyle durmak istiyor. En rahat o. Yere 2.80 uzanırsınız. Şimdi güneşte de arkadaşlar kütlesi diyor ki ben böyle içeri doğru çökmek istiyorum diyor. Fakat şu an yaptığı ışını onu dengeliyor ve tutuyor. Yakıtı azalınca artık dışarı doğru öyle bir ışınım yapamayacak. Ve dolayısıyla içeri doğru çökmeye başlayacak. İçeri doğru çökünce arkadaşlar şöyle oluyor. Şimdi merkez çok yoğunlaşmaya başlıyor. Dolayısıyla merkez belli bir sıcaklık eriştiğinde bu sefer merkez helyumları yakmaya başlıyor. Yani ne yapıyor? 4 helyum 4 helyumu alıyor. Onları bir araya sokup berilyum yapmaya başlıyor. O berilyuma da bir daha helyum sokuyor. Karbon yapmaya başlıyor.
O da işte yaklaşık 1 milyar yıl sürecek. Bu tabi yıldızdan yıldıza değişiyor arkadaşlar. Eğer kütle yeterince yoksa, merkez yeterince sıcaklığa gelemezse yakamıyor. Ama yıldız olmak için bu hidrojeni yakmak lazım. Yani yıldızın tanımı bu zaten. Çekirdek reaksiyonlarını yapabilmesi. Ve en basit element de hidrojen olduğu için hidrojen yakamıyorsun, zaten yakamıyorsun. Mesela bazı yıldızlar arkadaşlar kükürde kadar yakabiliyor da bizim güneşimiz mesela helyumdan fazlasını yakamayacak. Helyumları yakıp karbon yapacak. Artık karbonu yakamıyor. Yani ne oldu? 5,5 milyar yıl geçti. Güneşin merkezindeki hidrojen bitti. Güneş helyumlarını yakmaya başladı. 1 milyar yıl daha öyle gitti. Ondan sonra helyumları yakarken oluşturduğu karbonları yakamayacak artık. Çünkü onun için gerekli olan çekirdek sıcaklığı 300 milyon derece mi ne? Oraya çıkamıyor. Güneşin kütlesi yetmiyor. Böyle çöküp küçülüp kalacak. Yani arkadaşlar gördüğümüz o yıldızların hepsi, çoğu, hepsi değil, gökyüzünde gördüğümüz yıldızların çoğu bunu yapıyor. Hidrojenleri bir araya sokuyor. Helyum yapıyor. Diğer döngüler de aynı kapıya çıkıyor. Yani farklılar. Karbon, azot, oksijen döngüsü farklı. Bunun bir takım varyantları var farklı. Ama genel olarak esası bu. 4 tane hidrojen çekirdeği alınıyor, proton alınıyor. Onlardan bir helyum yapılıyor. Açığa şöyle bir çılgın enerji çıkıyor. Bu sadece burada verdiğim sadece 4 tane proton atomu için. 4 tane hidrojen atomu için ortaya çıkan enerji. Bunu işte grama çevirdiğimiz zaman buraya geliyoruz arkadaşlar. 645 gigajoule. Tabii bunun sözelciler ve dilciler için biraz zorlayıcı olabileceğini tahmin ediyorum. Bir de ortasında ben yan bilgi verme gereği hissettim. Çünkü baktım fazla karmaşık olacak. Sorularınız varsa sorun, cevaplamaya çalışayım. Bence hoş bir konu. Bilmenizi istedim. Görüşürüz.